Check. Hey. Check. Check.
Yeterli mi arkadaşlar?
Tamamdır.
Festivalleri, bu etkinlikleri belediyemizin cebinden 1 lira bile harcamadan tamamen öz kaynaklarla, yani halkımızın kaynaklarıyla yapıyoruz. Bu nedenle ben bu etkinliğe sponsorluk yapan, bu etkinlikte elini taşın altına koyan iş adamlarımıza, komşularımıza, değerli honazlara, esnaflara kocaman teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben de bir kiraz üreticisiyim. Ancak bu yıl maalesef kiraz konusunda çok önemli bir kaos yaşadık. Önce soğuk vurdu, ardından ardı arkası kesilmeyen yaklaşık 10 günlük bir yağış silsilesi, yani o döllenmenin oluşamadığı, kiraza, çiçeğin kiraza dönüşmediği bir dönem yaşadık. Yaklaşık 14,5 ton bin ton kiraz ihraç eden Honaz bu yıl yalnızca değerli basın mensupları 700 ton kiraz ihraç etti. 300 ton da iç pazara 1000 ton. Yani 14.500 tonluk bir üretimden, rekolteden yalnızca 1000 tona düştük. Kiraz Festivali aynı zamanda huzurun kenti Honaz'ın ne kadar huzurlu olduğunu, ne kadar güzel olduğunu komşulara anlattığımız bir etkinlik diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Honaz'ımıza gelmekle ne kadar güzel ettiniz değerli misafirlerimiz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.